Ee, özgürlük güzel bir şey. Allah'ım kimseyi esarete düşürmesin. Cenab-ı Allah nasip etti dönmemizi. Allah razı olsun sizlerden, bütün ülkemizden, büyüklerimizden, devlet büyüklerimizden, Reisi Cumhurumuzdan, Başbakanımızdan, hepsinden de bizim arkamızda olduğunu biz her zaman biliyoruz. Hiçbir zaman ümidimizi yitir, yitirmedik. Çok şükür geldik. Yani sözün bittiği yer artık hayatın başladığı yer mi diyelim, sıfır kilometre olduk geldik yani çok şükür.
Şu an inanabiliyor musunuz burada olduğunuza?
Hala hala ben şu an yani sizinle konuştuğuma bile inanamıyorum. Yani hala şoktayız. Tamam sevinç var ama gerçekten acaba diyoruz geldik mi? Hala yani altmış değiliz. Çok kalabalık bir gruptu. İşte araçlar kapılara dayandı. Bomba yüklü araçlar dayandı. Ateş etmeye başladılar. Dediler ki işte yani patlatacağız kapıyı, açın işte. Biz de emre itaat ettik. Verilen emri yerine getirdik. Biliyorsunuz memuruz. Elhamdülillah hiç kimseye de isyanımız olamaz. Gerekeni yaptık. Biz özel harekatçı olarak öyle yetiştirildik. Terbiyemizi öyle aldık. Biliyorsunuz özel harekatçılar silahı bir ölünce bırakır, bir de emirle bırakır. Biz emirle bıraktık. bir Ağustos günü bir bombardıman oldu. Biz bir camakenin arkasında köpek, bu tarafında ben vardım. Arada bir küçük bir yatak parçası vardı. O arada bomba düştü yakınımıza, çok yakınımıza, otuz metre kadar yakınımıza bomba düştü. Köpek dışarıda, ben içerideyim yani. Benim tam sırtım ona dönüktü. Hı hı. Köpek dışarıda öldü. Ben içeride kurtuldum. İnanın yani mucize, biz orada çok mucize yaşadık.
Şimdi evde neler yapılıyor merak ediyoruz. Özlediğiniz yemekler vardır.
Evet.
Sipariş verildi mi?
Evet, her şey istediğimiz gibi ama inanın yani to- toklukla açlığın sınırı yarım ekmek. Biz bir şey istemiyoruz. Biz özgürlük istiyoruz. Zaten Türk milleti esarete hiçbir zaman şey yapmaz yani. Her zaman özgürdür, hür yaşamış, hür yaşar benim milletimden ki. Biz güler yüzü özledik. Memleketimizin havasını sırt üstü yatıp gökyüzüne bakmayı özledik. Bir demlik çay olsa yeter dedik. İnanın çok zordu yani ama güzel. Yani buraya gelmek güzel yani bitti çok şükür.
Çocuklarınız?
Çocuklarım iki tane. Onlar da artık yani şu gün bugün okula gitti büyük oğlum. Yani gittim az önce de teneffüste ziyaret ettim. Yani artık o mutluluğu gözlerinden anlayabiliyorsunuz. Ben orada onların nasıl davrandığını hissediyordum yani. Boyunları büküktü. Allah razı olsun devletimizden, milletimizden, emeği geçenlerden bizim gelmemize. Bizlerin yanında oldular her zaman. Allah. Çocuklarımızın boynu bükük kalmadı. Ölüm her an gelebilir ama neticede her gün bir zaman öleceğiz. Fakat geride kalanlar esas sorun onlar yani.
Size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Birazcık da anneyle konuşalım. Ağlamayın, ne olur ağlamayın. Artık gülmeniz gerekiyor.
Gülüyen yavrum gülen, çok şükür Allah'ıma. Ne diyeceğim bilmiyorum. <laughs>
Bu kez mutluluktan değil mi o gözyaşları?
Ya gözyaşları mutluluktan yavrum.
Neler yaptınız oğlunuza?
He?
Neler yaptınız oğlunuza? Ne yemekler yaptınız?
Ben burada değilim eden. Ya Kur'an okuyacaksın oraya varacaksın da.
Hı hı.
Kurban keseceksin. İki tane koş kapadım.
Allah kabul etsin.
Yavrumu kavuşturdu Allah'ım bize. Evvela Allah, sonra devlet yavrum. Başbakanlığımız sağ olsun. Başka bilmiyorum yavrum. <laughs> Sevincimden ağlıyorum yavrum. Şükür doyamadım yavruma, doyamadım.
Doyamadınız değil mi oğlunuz?
Orada ne olduysa benim rüyama girdi. Ya babası da görmüş rüyasında, Yaşar'ım çok şeyde dedi. Azıcık sevindik, azıcık ağladık. Allah'ım sevindirdi bizi yavrum. Bütün milleti yakmasın. Başka bir şey bilmiyorum yavrum. Biliyorsun da bilmiyorum galiba. <laughs> Ne deyiverin yavrum.
Sımsıkı tutuyorsunuz oğlunuzun elini. İnşallah Allah hiç ayırmasın.
Oğlum geçen sene amin. Ben, geçen sene hacı dedik, bu sene de buradayız bak.
Hı hı.
Böyle çilleli yavrum benim.
Evet.
Çillesi bitsin gali yavrum, bitsin gali.